Arkadaşlar, benim adım Ayşe. Bu benim ilk programım. Yani ilk videom. Sizlere bugün yumurtayı boyama yapacağız. İçi boş. Ben içini kırdım. Şöyle göstereyim. Oradaki sarı bir şey önemli değil. O şeyden vardı. Orayı zaten şey yapmadık. İçini biraz kırdık şurayı. İçindeki yumurtayı çıkarttık ve bunu boyayacağız. Bir tane fırça. Sulu boya fırçası. Bir tane sulu boya. Mavi tanıtalım. <laughs> Bu bir tane de yarım olarak suyumuz var. Şimdi ilk önce yumurtamızı alıyoruz. Şöyle yapayım. Yumurtamı boyayacağım. Hangisini boyasam, hangisini? Ben pembeye boyamak istiyorum. Şuradaki pembe rengi. Evet. Şöyle boyayayım. Evet. Devam ediyorum. Evet arkadaşlar. Ben bunu boyadım. Şimdi bunu kurutacağım. Yani camın önüne koyup da kurutabilirsiniz. Ben pembe renge boyadım ve kurutacağım şimdi. Biraz daha boyayayım. Kurusun. Evet. Evet arkadaşlar, ben kuruttum şimdi. Size gürültü gelmesin diye şimdi yapıyorum. Kapıyı kapatacağım. Evet. Bu bizim yumurtamız oldu. Şimdi bunu üzerine şekillendireceğiz yine sulu boyamızla. Ya ben bunu mavi daha güzel gözüküyor diye düşünüyorum. Tabii bunu da kurutup bekleteceğiz. Şöyle. Hı? Çok güzel oldu. Ben böyle kocaman kafası şey çizeceğim. Sonra vücudu. Bakın. <laughs> Şöyle. Gördüğünüz gibi. Bakın. Bak.
Arkadaşlar. Yani burama geldiği için şöyle. Ben neden böyle yaparım biliyor musunuz arkadaşlar? Aa, suyun rengine bakın. Ben pembe kullandım, pembe kullandım, mavi kullandım, lila renginde oldu. Ben bu renkleri karışımını çok seviyorum. Ay. Şöyle. Bir tane buraya. Şimdi kız rengi de yokmuş. Kırmızıyla bir saç çizeceğim. Sonra morla göz çizeceğim. Evet. Morla bunu çizeceğim. Nasıl oldu? Beğendiniz mi? Evet. Vesikalar dışında. İki tane güneş olsun mu ya? Ben iki güneşleri seviyorum. Ama bir tane kitabımda benim 10 tane güneşim vardı. Pardon, 6. Hoppa, Gangnam Style. Hoppa, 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 Gangnam Style. <laughs> Evet arkadaşlar, ben bu resmi bir daha kurutacağım. Evet arkadaşlar, ben kuruttum da geldim. Ve bizim videomuz bu kadardı. Gördüğünüz gibi böyle boyadım ve bizim videomuz burada bitmiştir. Arkadaşlar, abone ol tuşuna basmayı unutmayın ve bizi unutmayın.